Aramızda Kalsın adını taşıyan tek kişilik stand-up oyunuyla izleyenlerin karşısına çıkan Renan Bilek, Ayvalık Belediyesi'ne ait İsmet İnönü Kültür Merkezi'ni hınca hınç dolduranlara unutamayacakları bir gece yaşattı. Ayvalık Kaymakamı Nihat Nalbant, Ayvalık Ticaret Odası Başkanı Rahmi Gençer ve Ayvalık Belediyesi Meclis Üyesi Ayşe Aynur Sokol'un da izleyicilerin arasında hazır bulunduğu gecede konuşan Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği Ayvalık Şube Başkanı Nuray Özer, düzenledikleri etkinliğe gösterdikleri ilgiden dolayı herkese teşekkür etti.
53 tane öğrenci okutmaktayız. Siz burada hem eğleneceksiniz, güleceksiniz, hem düşüneceksiniz. Ama bileceksiniz ki benim buraya gelişimle bir öğrencinin eli demesem de parmağından tuttum diyebileceksiniz. Hepinize tekrar teşekkür ediyoruz. İyi seyirler.
Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği Ayvalık Şube Başkanı Nuray Özer'in konuşmasının ardından sahneye gelen tiyatro sanatçısı ve dizi oyuncusu Renan Bilek, sahnedeki performansıyla sevenlerine keyifli dakikalar yaşattı.
Yükselttiği bir sahne görsek orayı kendi evimiz kabul ederiz. Bu nedenle büyük bir iç rahatlığıyla diyorum ki evime, evimin salonuna ne iyi ettiniz de geldiniz, hoş geldiniz. Alkışa alışan insan sürekli alkış ister, alkış manyağı olur maazallah. Ama olmuş mu? Olmuş değil yeter. Olmuş mu? Kusura bakmayın, buraya gelene kadar saçları yalatacak bir inek bulamadım. Böyle idare ettik artık bu hali, gündelik hali. Abi idare edeceksiniz. Hayır, niye sordum? Alışmamış bünyede takım elbise durmuyor, biliyor musunuz? Eğer hani olmuşsa tamam evet Süleyman'mış anladık hemfikiriz diyorsanız yüksek müsaadenizle ceketimi çıkartabilir miyim efendim? Bak.
Bilek, gösterimi sırasında ebediyete intikal eden Barış Manço, Baykal Kent, Cem Karaca ve Erol Günaydın gibi sanatçıları da anarak gitarıyla şarkılar seslendirmeyi de ihmal etmedi.
Tek kişilik gösteri. Yani aslında çok da cesur, hani cesaret gerektiren bir şey ama bizim tabii geçmişimiz başka. Ama 17 sene önce çıkmışım. 17.